Siz 22 gün boyunca buzdolabınızda yiyeceklerinizi taze tutabilir misiniz? Domatesinizi, salatalığınızı, maydanozunuzu 22 gün. Bakın, gelin size göstereceğim. Dolabı canlı canlı açıyorum arkadaşlar. 22 gün. Bakın. Bu kavun. Şimdi yiyeceğim bunu. Bu biraz şey olmuş ama sağlam, bakın. Taş gibi. <clears throat> Bu da öyle. Esasında şöyle, bu işin formülü sap kısımlarını suya basıyoruz. Şimdi suyunu tazeleyeceğim. Bakın biberlere bakın. 22 günlük biber bunlar. Maydanoza bakıyoruz. Bakın arkadaşlar. Hiçbir maydanozu 21 gün boyunca böyle canlı tutamazsınız. Havuçlarım var. Şöyle göstereyim. 21 gün. Görüşmek üzere. Ne yapıyoruz? Kanalıma abone oluyoruz. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın. Kanalımda kalın.